Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne bir eleştiri videosu çekmek istedim. Bugün Hybe ve New Jeans olayını eleştireceğim. Olayı bir minik anlatmakla hemen başlayayım. Arkadaşlar, New Jeans Hybe'ın onlara yaptığı adaletsizlikten rahatsız oldular ve ki çok haklılar ve onlara hani seslerini duyuramadılar. Anlatabiliyor muyum? Yani hatta neyse dur ben anlatayım şimdi. Arkadaşlar, New Jeans bir yayın açtı. Ve yayında da olan adaletsizliklerden bıktıkları için hatta o yayını da gizlice açtılar. Bir kanal kurup gizlice yayın açtılar. Sonra orada da uğradıkları adaletsizliklerden ki çok haklılar. Yani gerçekten adaletsizliğe uğruyorlardı yani bence. Hani şirket için anlattıklarını söylüyorum yani. Adaletsizliklere uğradıkları için gruptan ay grup <laughs> diyorum ya. Şirketten ayrılmaya karar verdiklerini, şirkete ayrılmak istediklerini söylediler. Ve Hybe'a da bir nasıl diyeyim, bir rapor mu, dilekçe mi, şikayet mi, bir işte bir mektup gibi bir şey yolladılar. Diyor işte söz yani şöyle aslında Hybe onları korumadığı için yani sözleşme ilanı sözleşme, ben niye cümle kuramıyorum, ben çok hızlı girdiğim için video herhalde ondan oldu. Sözleşme ihlal ettiği için Hybe, yani Hybe onlarla yaptı sözleşme ihlal ettiği için Hybe'a bir uyarıda bulunuyorlar ve diyorlar ki hani işte bu şartlarımızı 14 gün içinde yerine getirmezseniz şirketten ayrılacağız diye ve bilin bakalım ne oluyor. Hybe bu istediklerini yerine getirmiyor. Yani niye böyle saçma bir şey yapıyorsun? Hani kızlar istiyor ki bir düzgünce bir müzik yapalım, eğlenceli, bir eğlenelim yani. Sizin yaptığınız işe bak, her neyse. Sonracığıma bir dakika ya. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum şu an. Ha işte. Sonra toplantı düzenliyorlar. Gizli toplantı falan işte. Hybe özür diliyor toplantıyı haber vermeden yaptığımız için. Ve eski prodüktörleri Min Hee-jin'i geri istiyorlar. Ve arkadaşlar Min Hee-jin hani biraz sıkıntılı bir prodüktör aslında. Ki burada prodüktörü yanlış söylüyor olabilirim şu anda, yani prodüktör kelimesini onu da baştan <laughs> söyleyeyim. Biraz sıkıntılı bir prodüktör yani, bayağı sıkıntılı yani, ben size onu söyleyeyim yani.
Pek uygun davranışlar sergilemiyordu ve yani Hybe da onu zaten hani şirketten uzaklaştırmak istemesiyle de çoğu şey aslında biraz gelişti yani. Ve aslında Min Hee-jin'in gerçekten çok iyi bir prodüktör olduğuna eminim yani. Gerçekten çünkü New Jeans kadar hani bu kadar büyük bir başarıyı nasıl bu kadar kısa bir sürede yakaladığını gerçekten hani anlamış değilim. İnanılmaz bir başarı bu. Çünkü Kore'de en çok dinlenilen grup olmak ve en çok sevilen grup olmak gerçekten büyük bir güç ister yani. Çünkü Kore halkı biliyorsunuz hani neyse <laughs> bir şey diyecektim de hani her şeye, her ne varsa kızların nefes alıp vermesine kadar linçleyebilecek potansiyelde bir fan kitlesi olduğu için Kore'de yani buna da biraz şaşırdım açıkçası. Ve yani bir dakika bir hatırlayıp geliyorum diyeceklerim. Ve evet arkadaşlar şöyle ki o Hybe'a yolladıkları dilekçe midir artık şikayet midir ismini de bilmiyorum. Rapor herhalde, rapor diyeceğim. Raporda da olmaz neyse işte o şeyde uyarıda şartlarda Min Hee-jin'de geri istediklerini söylüyorlar. Yani bir şey değil yani Min Hee-jin birazcık hani sıkıntılı bir insan. Aslında gelse ben de sevinirim kızlar açısından da hani bilmiyorum yani ben de o konuda biraz kararsızım. Ve aynı şekilde şöyle bir şey de var. Hani ben artık bu kızların hani yüzünü gördükçe üzülüyorum yani böyle çok adaletsizliğe uğradılar ve tekrar debut yapacaklar Allah'tan ve yani zaten New Jeans gibi bir grubun, efsanevi bir grubun dağılması yani olmazdı zaten. New Jeans'ten beklemezdim ve asla onlar pes etmediler yine de. Aferin. <laughs> Şimdi arkadaşlar New Jeans yine bir konserde, festivalde işte konser yani verdikleri performansta isim ceketlerinin arkasında isimleri yazıyordu. Yani kıyafetlerinin üstünde falan işte öyle isimleri yazıyordu New Jeans'te. Onları kapattılar. Yani bant mıdır nedir bir şeyle kapatmışlardı. İsim haklarını artık kullanamıyorlar. Çünkü Hybe'la artık bir şeydeler yani kavgadalar. Dava da açamıyorlar. Hani kurtulmak istiyorlar ama dava açamıyorlar. Çünkü eğer dava açarlarsa grup faaliyetlerine ara verilmek durumunda kalınacak ve New Jeans de bunu istemediğini açıkladı ve zaten hani haklılar. Dava açsalar çok büyük ihtimal haklı çıkarlar diye düşünüyorum. Çünkü çift sözleşme ihmali var burada yani. Ve Hani sözleşmelerini de bitiremiyorlar. Çünkü arkadaşlar zaten aslında normalde hani şirkette mesela atıyorum tek bir üye rahatsız oldu ya, o kadar kolay işte dava açılamıyor maalesef. İdoller o kadar kolay dava açılmıyor. Çok fazla kanıt toplaması gerekiyor. Yani o da çok zor yani öyle ama burada gerçekten Hybe'a ilk başta bir nasıl bir Hybe'da büyük bir aralarında şey olduğu için burada hani dava açabilirler şu an ama az önce de söylediğim gibi aktivitelerin ara verilmesini istemiyorlar. Ve sözleşmeyi de bitiremiyorlar. Çünkü sözleşmeyi bitirmek hani çok para istiyor yani. O yüzden yani şirketten çıkmaya çalışıyorlar şu anda anlayacağınız. Ve kendilerine yeni bir Instagram hesabı da kurdular. Tarafını koyarım büyük ihtimalle. Onu oraya da eğer koymayı unutabilirim, koyabilirim. Ben koyarım büyük ihtimalle ama unutmazsam. O Instagram hesaplarını da takip edebilirsiniz. Ve biraz da yeteneklere gelelim. Arkadaşlar kesinlikle yani böyle bir yetenek harikalar gerçekten. Hani nasıl söyleyeyim, vokalleri diğer Hybe kadın gruplarına göre o kadar iyi ki. Çünkü hani Hybe'ın alt şirketi Adore gerçekten hani çalışmış buna da, keşke biraz da adalete, ne bileyim kızların mutluluğuna çalışsaymış, böyle olmazmış yani. Çok daha iyi yerlere gelirlermiş. Ve söylemek istediğim bir konu daha var. Bu konuya tekrar geleceğim. Grupla alakalı eleştiri, yetenek, samimiyet falan filan. Bu New Jeans üyeleri büyük ihtimal kendilerine başka bir şirket açmayacaklar. Ama eğer açarlarsa da hani bence Hybe'deki kadar başarılı olabileceklerini sanmıyorum. Çünkü Hybe gibi, ama tabii olabilirler. Orasını tabii ki de ben bilemem. Ama mesela hani New Jeans gibi bir grubun başarısız olabileceğini sanmıyorum. Çünkü eğer güzel analiz yapabilirlerse, ki yapabilirler. Hani çünkü bu tür büyük şirketler gerçekten iyi analizler yapıyor. İnsanlar ne seviyor biliyorlar. O yüzden ona göre müzik yapmaya çalışıyorlar ve mesela başka şirketlerde genelde ya da nasıl bileyim, genelde değil ama çoğu şirket, yani çoğu da değil aslında, yani böyle nasıl diyeyim, bazı şirketlerde bu olmuyor. Umarım doğru bir şirket seçerler. Aslında benim şeyim de o, hani eğilimim de o yönden. Doğru bir şirket seçsinler. Eğer şirket kurarlarsa da iyi analiz yapmaları lazım. Gerçekten insanlar ne istiyor ona bakmaları lazım. Eğer global açılmak istiyorlarsa, ki zaten yetenekli bir sorun yok yani. Onlar her şekilde yetenekli olabilirler ve hani part dağılımı da iyi yapmaları lazım. Hani hangi üye neyi en iyi yapıyorsa onlara onu vermeleri lazım ve eşit davranmaları lazım ki hani bu adaleti zaten hani New Jeans'in yapacağına eminim zaten.
Bence New Jeans Redebut'ta tekrar çok başarılı ve mükemmel bir grup olacak. Yani ben onlara inanıyorum ve çok destekliyorum. Ve ben New Jeans'i debuttan beri tanıdığım gruplardan birisi. Yani baştan beri çok severek dinlediğim bir grup aynı şekilde de. Vallahi gerçekten çok seviyorum yani. Ve şarkıları da bence gayet güzel yani bana göre. Yani sözleri olsun, kaliteli şarkılar. Bence ben öneririm yani dinlemediyseniz bir şarkılarını dinleyin. Hani gerçekten çok hoş şarkıları var yani. Ve zaten çoğu şarkısıyla, hatta neredeyse her şarkısıyla popüler olmuş bir grup. Yetenekli, güzel bence. Tabii dans ederken bazen vokallerde aksaklık yaşayabiliyorlar da arkadaşlar zaten hani o kadar çok fazla New Jeans'e ben çok fazla hani dans verildiğini düşünüyorum. Yani çok zor ve hareketli dansları var. Dansları da bayağı hoş bence. Ben seviyorum yani. Ben New Jeans'i seviyorum ya. Çok samimi ve tatlı yani. Ben severim. Seviyorum. Ve dansları da zor. Vokalleri de zaten hani o aksaklıkla ben normal olduğunu düşünüyorum yani. Onun dışında senkronizasyonda bir problem yok. Yani problem göremedim. Zaten ben çoğu grup için söylüyorum bu tür şeylere yani genel olarak hep çoğunda yetenek eksik değil yani çoğunda. Onun dışında üyeler samimiyet dolu zaten, birbirlerine çok destek veriyorlar. Gördük bu süreç içerisinde yani desteklerini birbirlerine karşı. Çok sadıklar da aynı şekilde mesela prodüktörlerine karşı. Onu da çok sevmişler, bağlanmışlar. Yani prodüktörleri umarım onlara da bir saf bir sevgi besliyordur. Yani ben o kadından çok beklemiyorum öyle bir şey ama umarım öyle bir şey bekliyordur yani. Onun dışında benim bugünkü eleştirim bu kadardı. Bu arada her şey öznel, yani kendi fikrimdir. New Jeans'in hani ileride iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum ve bu yeteneklerini gerçekten daha iyi kullanacaklarını düşünüyorum Hybe'a göre. Çünkü Hybe gerçekten adaletsizlik yaptı. Neyse. <laughs> Benim bugünkü eleştirim bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.